Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güncellemeyi güncellemeye bakıyoruz. İnceliyoruz. Burada bir tane robot var. Oha, çok güzel dönüyor. Oha. Çok güzel. Ana yiyeceğim. Kulaklığı çok tatlı. Kıskandım. Minecraft arkadaşlar. Bu Minecraft çiçeği. Minecraft. Minecraft güncellemesi geldi sana. Burada da zombi var. Oha, kocaman bir zombi. Şurada da Minecraft'ın kalpleri var. Robotun arkasında. Burada böyle petler var. Oha, Minecraft tavuğu geldi. Oha, Minecraft tavuğu. <laughs> Burada da böyle var. Çok güzel kıyafet. Almak istiyorum. Bu da güzel üstü. Oo, bomba var. Bomba pet. Burada da böyle bir şeker makinesi var. Durun. Bir bakalım. Tamam. Bize bu çıktı. Açalım. Ne çıkacak? Oha, bana gözlük çıktı. Çok güzel. Ee, durun bir bakalım. Ödül makinesi. Mini oyunlar oy- oynayarak bilet kazan ve kazandığın biletleri özel ödülleri takas et. Oha. Bir daha bir daha arkadaşlar. Ee, ne çıkacak? Oh, bana pet çıktı. İstediğim pet çıktı. Oha. Arkadaşlar sizi sizce değer mi? Değer mi? Ha, bu çıktı. Kaldı mı paramız? Bir de buradan yapalım diyecektim. Yok, paramız kalmamış arkadaşlar. Şurada da böyle kocaman ödül makinesi var. Oha, içine git. Oha. <laughs> Allah, çıkarttım bunu, çıkarttım arkadaşlar. Oha, çok güzel. Ben buna bayıldım. Bu, bu güncellemeye bayıldım gerçekten. Oha, çok güzel. Aa, içinde mini parkur var. Hop hop, çekil. Hop hop. Oha, şuradan bir atlamak istiyorum gerçek hayatta. Bu arada arkadaşlar Trabzon'da çok fena yağmur yağıyor diyecektim.
Oha, orada da oyun oyun alanı var. Oha, orada da başka bir şeyler daha var. Ya artık hile yapacağım. Ee, e burada ne oluyor? E buradan at, atlayacak mıyız böyle? Bunu da çıkart. Çıkın çıkın çıkın. Gireceğim. Top nerede? Oo, top gitti. Tabii böyle bir şeyler. O. Oha. Ne yok. Hadi. Bunu en son oynayacağım. Ah. Durun, sesi sesi açalım. Ses yok ki bunun. Oha. Tamam. Oha, Minecraft arkadaşlar bu. Oha, bu burada böyle var. Buradan gidelim. Bu arada gerçekten bayıldım. Yani bu güncelleme en iyi güncelleme bence. Oha, tavuğa bakın. Tavuk çok tatlı. Oo. Sizce ne çıkacak? Aa. Elmas çıktı. Üç elmas. Bakın orada kaktüsler var. Oha. Ben gerçekten bayıldım ve ve fakir <laughs> değilim, param var. Kaktüsler çok iyi vardı. Durun arkadaşlar, paten giyinelim be. Durun şu gözlüğü de takalım. Nasıl olacak? Durun böyle. Gözlük nerede? Burada. Hmm, çok beğenmedim ya. Hmm, başka bir şey vermiş miydi? Karakterimizi yapalım. Hı. Bu arada bu güncelleme en iyi güncelleme bence. Durun, bakalım.
Oha yani. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi balı bayılacağım. Ana. Bayıldım ya. Durun, burada da bir şey var. Burada böyle oyun falan. Burada içine girebiliyor muyuz? İçine girebiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz? Girebiliyor muyuz? Ya herkes buradan alıyor. O da buradan daha da güzel şeyler çıkıyor. Ya kız yeter. Bakalım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Böyle. Arkadaşlar şuraya bakalım. Dans gelmiş mi burada? Yok. Bir şu ödülleri alalım. Tam yüz elmas çıkacaktı ya. Şuralara bakalım. Oha. Çok güzel. Arkadaşlar ben ben şundan alacağım. Ama şimdi değil. Oha, şu çantaya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Şundan ne çıkacak acaba? Tamam. Oo, durun şurada biz bir şey koymuş muyduk? Evet. Oha, şunun tatlılığı şaka mı? Şu lazer tek oyuncusu robot. Çok tatlı. Ee, tavuğa bakın. Çok tatlı hepsi. Ya şu üstü nereden buldu? Ben de istiyorum.
Paten değil mi? Şuradan da altın altın elmas. Oha arkadaşlar. Oha çok güzel. Şunları da alalım. Bir sürü var. Dur. Hı. Arkadaşlar robota da gidip bakacağım sonra. Ya şu suratım çok kötü oldu. Tamam şimdi daha iyi. Bir ses geliyor dışarıdan. Oha! Ne kadar yüksekmiş. Durun. Neyse. Hmm, şuradan da bakalım. Hmm. Hmm, şuradan şunu alabiliriz. Kız hadi. Şu şeye gideceğim ben. Oha şimşek çakıyor dışarıda. Bismillahirrahmanirrahim. Şarj iki şarjım. <laughs> Durun arkadaşlar ben şuradan. Ay şimşek çarp çarpıyor. Ben şundan reklam izle izleyeceğim. Sonra işte. Evet arkadaşlar. Um, para verdi. Ya nerede? Neredesin küçük kız? Ya hadi be.
Sonra biz girelim. Girelim. Dur. Pamuk şeker büyüyecek. Analı kalmasını istiyorum. Nerede? Bana çıkmıştı ya. Heh. Bel kuş. Arka... Oha! Aa, çok güzel bu arada. Ha, bu. Ya koşamıyorum. Bu ne yavaş? Hı, orada. Burada değil. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Buradan gelmiştim. Ay tabii. Hep aynı yerlerden geçip duruyorum. Böyle mi oldu? Ha. Burada da değil. Ha, sonunda. Robotu niye? Ne yapacağım? Ay ne, ne kadar hızlı. Yok, bu tarafa değil. Vallahi beni görmedi. Bu taraftan gidelim. Bu taraftan gidelim.
Yine şimşek çarptı. Daha son bir tane kaldı. Gerisi de o kızda. Ana şu, şu oyunu şu oyunu bilen var mı? Ve şu oyunu yukarıdaki Mario. Mario'ya benzettim. Bir tane bunu alacağım. Aldım. Nerede? Hmm. Sıkıyorsa gel. Hay hay hay. Sıkıyorsa gel. Oo. Bu arada zaman az. Oh, çok korktum. Ya gidin abi ya. Hızımı kullanacağım. Yok, kullanmayacağım. Ben ah. Evet, yine evet, bu sezon kalmış. Bu sezon kalmış. Allah. Ne oluyor? Tamam. Şu eve bakalım. Allah, uçtum. O, o kim getirdi bunu? Dur, yine bir şey var. Bu ne? Ha? Ha, ikinci kat. Bu kat, bu ne kadar kutu var var.
Ya abi ya. Ne güzel bakacaktım. Oha, kıza sopa çıkmış. Ya, kıza şu ya kıza ne çıkmış? Ben ne sevmiyorum. Bırak bırak. Ben gidip ağlayacağım.
Arkadaşlar unuttum. <laughs> Videoyu çektim ben. Evet, evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Ee, ne yapalım? Tamam, videoyu bitirelim. Bence. Evet arkadaşlar, video, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.